Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kanalıma ilk defa korkunç video atıyorum. Bugün nasıl bir şey yapacağız? Yani bu video çok da korkunç olmayacak ama yürek isteyecek ya izlemek. Ne yaptım? TikTok'tan korkunç videolar buldum ve bunları beraber izleyeceğiz. Ben bunların hepsini saat gece 2'de buldum. Hepsini izledim ve zar zor uyudum ama Allah var. Allah yukarıda. Allah'tan başka kimseden korkmam ben. Bu kadar. Şimdi ilk videomuza geçelim şöyle. Hani böyle çok yorgun olduğum için bütün yani izlediğim videolar aklıma silindi yani. Hatırlamıyorum bile. Evet. Bize gelecek değil mi? Jump scare. Oğlum bak bunlar fake olsa bile makyajını desem her şeyi çok güzel yapıyorlar. İzleyelim. Kalktı. Su içti. Geri yatağa doğru. Bakalım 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 ne olacak? Oğlum bu tövbe estağfurullah. Ben de bir gün böyle işlere girişeceğim ama yani öyle de değil mi yani çok korkunç videolar çekeceğim. Bir ben gelişeyim, bir kitlem gelişsin, ekipmanlarım gelişsin, çok güzel videolar atacağım. Adam kafayı mı yedim falan diyorlar. Oğlum ne oluyor? Ne oluyor lan? Tövbe tövbe. Hassas içerik diyor. Buna YouTube şey yapmaz değil mi ya? İzleyelim. Birisi geriyor dostum. Bunlar ne? Bunlar tabi gerçek değil. Kardeşim. Anladım. Yine de izleyelim.
Who's that tapping at The window. Who's that?
Yos.
Knocking at the door.
Ya oğlum o maskeyi çıkarın da altındaki Necati abiyi gör. Tövbe. Bu ne lan? Ha, arka. O ne lan? Bu kim oğlum? Oo, bu videoyu severim. Bu adamın videolarını severim. Psikolojisi bozuk bir adam YouTube kanalı açmış. Bak diğer videolarına bu ve bu. Bu adamın bir tane kanalı var. Psikopat içerikleri olsa da çok eğlenceli bu arada. Benimle aynı kafada, yemin ederim. Lan oğlum kenardan bir şey gördüm. Direkt videoyu duraksattım lan. Çok korktum. Gündüz olsa bile evde şu an yalnız değilim. Yani evde 2, 2, 3, 4 kişi var. İkisi annem, ikisi kardeşim. İkisi annem tabi. Bir babam, bir annem, iki kardeşim var. Devam edelim. Oğlum bu ne? Çok korkunç ha. Ya oğlum. Hassas içerikli izleyelim. Ya siktir git jumpscare.
¿Quieres?
Bu ne? Uçak değil ya. Ananı sikeyim.
¿Quieres?
Oğlum. O ne lan? Bu tip ne? Ananı avradını Bismillah. Arkadaki şarkı artık neyse komik bu arada. Abla. Oh my god. Oğlum camı kapatsana, camı niye açıyorsun? Ya mal orospu çocuğu. Uyudun mu fıstık? Seni kontrol etmeye geldim. Instagram'da böyle tipler var, ağzına vurasım geliyor. Ama çok korkunç bro. Bu benim saat gece biz Instagram'da dolaşıyorum, saat gece 4. Okulum var yarın. Saat 7'de kalkacağım. Bir böyle bir anlık boşluğuma geldik. Kaydırdım. O şeyle az bununla göz göze geldik. Altıma sıçtım. Ya hocam bu ne amına? Ama bu korkunç. Korkunç. Yine bu adamın videoları.
Ya dur ya. Yine de izleyelim. Anladım.
Tanzen. Ich will nicht.
<laughs>
Komm trinken. Ich will nicht.
Oğlum ama bunlar acaba gerçek mi lan?
Ich will.
Ne oluyor? Ne oluyor lan? What the fuck? Abla ne yapıyorsun? Ne? Bu gerçek değil, bu gerçek. Oğlum bu gerçek değil lan. Bu gerçek olamaz. Oğlum bak Allah korusun, bak Allah korusun ama düşünsene yatağının böyle başında böyle biri var. Böyle evde teksin, yalnız yaşıyorsun, uyumuşsun yatağının yanında dediğim seninle beraber arkası dönük bir şekilde uyuyan bir kişi, bir şahıs. Allah herkesi korusun bu durumdan. Ne yapacak? Aha bak. Gözlerini çeviriyor. Oğlum neden öyle yapıyor? Hassas içerik. Bak videoların yarısı hassas, hassas içerik. Bunları bulmam saat gece 2'den kaçta aramıştım lan? Bilmiyorum. Evet saat gece mi 3 mü öyle bir şeydi. 3'ten 5'e kadar yapmış olabilirim. Bu ne? Oğlum ona bir tane çok hiç korkunç değil. Hiç korkunç değil. Babam gelse onu yerle bir eder amına. O gözlerini uyar, o açık gözlerini. Babam gelse onu yerle bir eder. Aha geldi benim favori. Korkunç da bak, korkunç yani. Arkadaşlar son videoda bu. Son video bilmiyorum. Galiba öyledir. Yani çok az video bulabildim. Ya geç.
Arkadaşlar sabahtan beri bir tane kız beni izliyor şimdi.
Vay motherfucker. Arkadaşlar <laughs> video o kadardı. Bu kadarını bulabilirim. Bakın gerçekten eğer 5 like gelirse, 4 like gelirse bunu saat yani gece 1-2 gibi.
Bu da senin için.
Arkadaşlar eğer bakın 4 like geliyorsa, gelmezse yapmam, yemin ederim ki yapmam. Hatta evet 4 gelmezse vallahi yapmam. 4 like gelirse şey adı neydi lan? Bunu saat 1, 2 ya da 3 gibi yapacağım. Öyle işte. Bu kadar. Video bu kadardı. Sizi seviyorum. Bay bay.